Kayıp Dinozor Dino. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda Dino adında küçük bir dinozor yaşarmış. Dino, yeni yerleri keşfetmeyi seven meraklı bir dinozormuş. Parlak yeşil pulları, küçük bir kuyruğu ve büyük dost canlısı gözleri varmış. Güneşli bir sabah Dino yeni bir maceraya atılmaya karar vermiş. Evinden uzaklaşmış. Yol boyunca kelebekleri kovalamış ve kayaların üzerinden atlamış. O kadar eğleniyormuş ki ne kadar uzağa gittiğini fark etmemiş. Dino birdenbire kendini daha önce hiç görmediği bir yerde bulmuş. Etrafına bakınmış ve kaybolduğu için korkmaya başlamış. "Aman tanrım," demiş Dino kendi kendine. "Kayboldum." Dino geri dönmeye çalışırken ormanın derinliklerinde küçük ve şirin bir eve rastlamış. Bu evde Lili adında küçük bir kız yaşıyormuş. Lili dinozorları çok seven ve her zaman onlarla tanışmak için gün sayan bir kızmış. Pencereden dışarıya bakıp hayal kuran Lili, Dino'yu görünce gözlerine inanamamış. Dışarı fırlamış ve "Merhaba küçük dinozor, yolunu mu kaybettin?" diye sormuş. Dino onaylarcasına başını sallamış. "Evet, kayboldum. Evimi bulmama yardım eder misin?" Lili gülümseyerek, "Elbette, dinozorları çok severim ve sana yardım etmekten mutluluk duyarım," demiş. Hemen sırt çantasını hazırlamış, içerisine yol için atıştırmalıklar ve bir harita koymuş. Sonrasında beraber hemen yola çıkmışlar. Ormanda yürürken Lili ve Dino birbirlerine en sevdikleri şeyleri anlatmaya başlamışlar. Dino ot yemeyi ve çamurla oynamayı sevdiğinden bahsetmiş. Lili ise resim çizmeyi ve kitap okumayı sevdiğinden bahsetmiş. Hemen arkadaş olmuşlar. Yol boyunca dost canlısı başka hayvanlarla karşılaşmışlar. Bilge Baykuş onlara yolu tarif ederken oyuncu tavşan kısa yolları göstermiş. Lili doğru yolda olduklarından emin olmak için ara ara haritasını kontrol ediyormuş. Her şey yolunda gidiyormuş ancak bir anda kuvvetli bir şekilde akan bir nehre ulaşmışlar. İkisi de yüzmeyi o kadar iyi bilmiyormuş. Bu nedenle endişelenmişler. "Karşıya geçmenin bir yolunu bulmalıyız," demiş Lili. "Ama nasıl?"
Dino düşünmüş, düşünmüş ve aklına bir fikir gelmiş. "Hadi bir köprü yapalım," demiş. Lili heyecanla başını sallamış ve hemen işe koyulmuşlar. Kütükler ve uzun dallar toplayarak köprüyü inşa etmişler. Uzun ve yorucu bir ekip çalışması sonunda köprüyü bitirmişler. Üzerinden dikkatlice yürümüşler ve karşıya geçmeyi başarmışlar. Başardıklarını görünce de mutluluktan birbirlerine sarılmışlar. Yola kaldıkları yerden devam etmişler. Bu sırada güneş yavaş yavaş batmaya başlamış. Artık Dino'ya etraf tanıdık geliyormuş. Dino uzaktan ailesini görmüş ve çok mutlu olmuş. Ama artık ayrılık vaktiymiş. Dino Lili'ye tüm yardımları için teşekkür etmiş. Sayesinde ailesine kavuşmuş ve çok güzel bir dost edinip harika bir gün geçirmiş. Birbirlerini en yakın zamanda tekrar görmek için söz vermişler ve ikisi de ailelerinin yanına mutlu bir şekilde geri dönmüşler.